Merhaba. Açıkçası artık bir halk sağlığı görüşü sunacak durumda değiliz. Çünkü ben yukarıda da gördüm. Yani şu arkadaki ağaca bakın. Şöyle bir ağacı kesmeyi kabul edebilen bir hukukun, tırnak içinde söylüyorum, olduğu bir ülkede hukuktan söz edebilir miyiz? İki tane patron para kazanacak diye şu ağaç ve benzerlerinin kesilmesine izin veren, göz yuman, onu koruyan herhangi bir kamu anlayışını kabul etme şansımız var mı? Yani burada halk sağlığı falan konuşmamızın bence bir anlamı yok. Çünkü artık halka karşı sağlığı hiçe sayan, doğayı hiçe sayan bir anlayış giderek karşımızda hükümranlığını ilan etmiş görünüyor. Buna karşı bu birliktelik, sizlerin mücadeleniz çok değerli. Hepinizin önünde saygıyla eğiliyorum. Gerçekten sizler olmasanız bugün burada şu gölgeler içerisinde bulunduğumuz ağaçların belki hiçbir tanesi olmayacak. Çok geç değil, halen bu süreci geriye çevirebilirsek burada belli bir süre sonra ekolojik perspektiften nefes almak halen mümkün olabilir. O yüzden bu direnişi güçlü bir şekilde sürdürmek lazım. Az önce Arif Ali Bey'in çağrısını bir milletvekili olarak aldım. Burada Muğla milletvekillerimiz de burada biliyorsunuz. 10 gündür buradalar zaten. Bu çağrıyı genel merkezimize de ileteceğiz. Sizleri Ankara'da grup toplantılarında dinlemenin çok değerli olduğunu düşünüyorum. Ama bunun yanı sıra buradaki mücadeleyi nasıl büyütebiliriz, nasıl geliştirebiliriz, nasıl yurttaş olmaktan kaynaklanan itirazımızı örgütleyebiliriz? Buna hep birlikte kafa yoralım. Gerçekten bu mücadelenin ben yalnızca Akbelen'le sınırlı olmadığını bir kez daha size söyleyeyim. Mücadele yalnızca ağaçların kesilmesine karşı yürüttüğümüz bir mücadele de değil. Eğer Türkiye fosil yakıtlardan çıkmayı şimdi olduğu gibi erteleyecek olursa, eğer kömür başta olmak üzere fosil yakıtları sürekli teşvik etme anlayışını sürdürecek olursa, ne yerel olarak, ne bölgesel olarak, ne de küresel olarak nefes almamız mümkün değil. Buradakiler biliyordur ama bir daha tekrar edelim. Bakın, IMF raporlarına göre 2022 yılında hükümet açık ve örtülü olarak kömüre 45 milyar doların üstünde teşvik sağlamış. Tekrar ediyorum, 45 milyar dolar. Bu parayı kömüre teşvik olarak vereceğine bazı güvenilir enerji kaynaklarını, daha güvenilir enerji kaynaklarını hayata geçirmek, enerji verimliliği, çevrenin korunması ve kömürde istihdam edilen emekçilerin başka yerlerde istihdam etmesi için kullanılacak olsa hiçbir sorunumuz kalmaz. Burada bir kötü tercihle karşı karşıyayız. Halkın sağlığını ve toplum sağlığını değil, şirketlerin sermayenin karını önceleyen bir anlayış bu. Dolayısıyla bizim yerimiz belli. Biz halkın yanındayız, toplumun yanındayız. Bu tercihe karşı duracağız. Ülke bir an önce kömürden çıksın ve fosil yakıt kullanımını azaltsın diye küresel iklim krizi de dahil olmak üzere hep birlikte mücadelemizi sürdüreceğiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.